Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kanalımın ilk videosu olarak kardeşime kışkırtma çekmeye karar verdim. Şimdi yanına gidip kışkırtma yapmaya hazırlanacağız. Yani ilk videom olduğu için çok bir hazırlık yapmadım da aklımda bir şeyler var. Hoşlanmadığı şeyleri yapacağım. İnşallah videoya like atıp kanala abone olmayı unutmamışsınızdır. Şu an odadan çıkıyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş kardeşimin yanına gidiyoruz. Arkadaşlar şu an Asi şurada gördüğünüz gibi şu an kardeşime gidiyorum.
Bay bay. Ben de kapatıyorum, bay bay.
Susun. Kitap okuyor. Gördüğünüz gibi kitap okuyor.
Aa, ne yapıyorsun? Allah Allah. Gıcık.
Bakın gördüğünüz gibi çok fazla
Bir daha vurursan seni çok kötü yaparım.
görmesin, görmesin.
Allah Allah. Kitap okuyoruz, geliyor vuruyor.
Kaçın kaçın kaçın.
Allah Allah. Gıcık mıdır nedir?
Arkadaşlar daha çok farklı bir şeyler yapacağım. İlk görev tamamlandı. Arkadaşlar ikinci planımız şimdi kardeşimin suratına top atacağız. Kafasına top atacağız. Bundan hiç hoşlanmıyor. Acayip hoşlanmıyor. Acaba tepkisi ne? Şu an kitap okumaya devam ediyor arkadaşlar. Şimdi top alıp ona kafasına atacağım. Arkadaşlar topumuz bu. Arkadaşlar ben kardeşime kıyamadığım için yumuşak topla atacağım.
Vay be. Bunlar.
Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar
Abi ne yapıyorsun?
sana ne lan?
Tamam anne.
Bir şey derdim de. Tamam.
Vay be. Ah be! Lan! Yapma lan! Bak! Seni öldürürüm. Gel lan. Öldürürüm. Kafamı acıttın. Vurma bak, hala vuruyor. Vurma. Vurma.
Arkadaşlar, yardım edin.
Ne arkadaşı, yanında arkadaş mı var ya?
Sen boş ver.
Ulan bir daha yap. Bir daha yap. Seni öldürürüm. Öldürürüm seni. Öldürürüm.
Geliyor arkadaşlar, geliyor.
Öldürürüm.
Lan. Geliyor.
Öldürürüm.
Bak arkadaşlar gördü seni.
Allah Allah.
Bakın ne kadar sinirli.
Yanında sen geldin. Lan sen.
<laughs>
Lan sen bana kışkırtma mı çektin?
Ya.
Ne yapıyorsun?
Sana ne lan kardeş?
Senin kardeş. Bak.
Arkadaşlar, Asi'nin bizi kovaladığı yerde kayıt durmuştu. Kendimi zar zor kurtardım ya. Öyle bir fena kızmıştı ki bize. Şimdi ikinci kışkırtma ne biliyor musunuz? Kafasından aşağıya su dökeceğim. Bildiğin suyu alacağım. Su dökeceğim. Hadi yapalım. Ondan sonra arkadaşlar videoyu bitirmeyi düşünüyorum. <clears throat> Eğer böyle videolar devam gelmesini istiyorsanız like atın. 100 like sonra aynı video tekrar gelecek. Bakın çok istemiyorum. 100 like lütfen. Kanalda abone olmayı unutmayın. Hadi arkadaşlar. Üçüncü planı yapalım. Eğer farklı videolar istiyorsanız video serileri yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi. Ben aşağı iniyorum. Kaydı durduruyorum, sonra tekrar açacağım. Arkadaşlar şu an Asi içeride. Birazdan ona sizi köpeklerle tanıştırma şakası yapacağım. Şimdi suyu ayarlıyorum. Saat çok soğuk günler olduğu için kardeşimi acıyacağım, çok fazla dökmeyeceğim. Çok fazla dökmeyeceğim. Yalana bak.
Geleyim mi?
Asi! Gel köpekleri arkadaşlarla tanıştıralım. Ben bu şakayı daha önce ona söyledim.
Annem çağırmıştı.
Tamam hadi gel. Gel çıkalım. Sen ayakkabını giy.
Tamam. Ben ayakkabı giymeyeceğim, terlik giyeceğim.
Tamam ben geliyorum.
Arkadaşlar, ben Asya'ya bekle dedim. Gördüğünüz gibi suyu ayarladım da hani korktuğum bir şey var. İnşallah hastalanmaz. Ona daha önce dedim Asi arkadaşlarla şey yapacağız diye, köpekleri tanıştıracağız. Arkadaşlar dedik, pardon. O yalanı söyledim. O da o yüzden abi geleyim mi dedi. Yani çok heyecanlıydı size köpekleri tanıştırmak. Bakın, duydunuz mu? Kışkırtmayı bilmiyor. Neyse arkadaşlar, şimdi aşağı inip suyu bu kafasına dökeceğim. Biraz azaltsam mı ya? Hepsini dökmeyeceğim tabii ki. Neyse, aşağıya iniyorum. Kaydı aşağıda açıyorum. Arkadaşlar, kaydı açtım. Orada. Şimdi yapacağım.
Ne oldu? Ne oldu? Ne haber?
<laughs>
Ne haber?
Fark etmedim mi?
Ne var?
<laughs> Su döküyorum arkadaşlar. İnşallah hasta olmaz. Kovalıyor şu an beni. Ne yapıyoruz?
Seni var ya döverim. Döve.
Ben daha çok tepki bekliyordum.
Lan gel buraya.
Türlü türlü şeyler yapıyor.
Benim suyum olmuş. Gel sana dökme.
Arkadaşlar, ben kurtulup geliyorum. Arkadaşlar, şu an Asya'ya her şeyi söyledik. Asya, bu bir kışkırtmaydı.
Bak, eğer ben sana kışkırtma çekmezsem, eğer ben sana, arkadaşlar, eğer ben buna kışkırtma çekmezsem adım Asi değil. Çekeceğim ve gününü görecek. Heh. Şimdi hadi ya Allah, nereye gidiyorsan git.
Arkadaşlar, çok fazla sinirli.
Dokunma bana.
Ben hatta anlamadım nasıl kafasına suyu döktüm bildiğim, nasıl anlamadı.
Anlamadım, hissetmedim. Çekme hala kameraya.
Al.
Yapma.
Al.
Bak.